Arkadaşlar, herkese iyi günler. Bir hafta önce bu görmüş olduğunuz Hyundai Elantra aracımı e, bayiden teslim almıştım. İçi bu şekildeydi. E, dışında da çok fazla bir değişiklik yapmadım. Ancak e, yaptığım, yapacağım değişiklikleri kaydedip sizlere göstermek istiyorum demiştim. Sebebine gelince, bu şekilde düşünen e, kişiler varsa belki e, bir nebze yardımcı olabilirim e, düşüncesiyle bu videoyu e, gerçekleştirdim. Evet, araç içindeki koltuklar bu şekilde bej rengi idi. Birazdan yapılışının kısa bir videosunu sizlerle paylaşacağım. Bu işlem Sakarya Erenler Otomarket'te gerçekleştirildi. Buradan Sakarya Erenler Otomarket'e kaliteli işçiliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Evet, koltuklar gayet yakıştı. Öncesi ve sonrası şeklinde. Evet, bu şekilde e, deri paspaslarla birlikte koltuklar uyum sağladı arkadaşlar. Çok şık bir görüntü oluştu. Evet, kenarlar deri. Bu görmüş olduğunuz bej renklerde silinebilir tay tüyü kumaş. Evet, arkalar bu şekilde, döşemeler de siyah deri paspaslarla birlikte bir bütünlük sağladı. Evet, ayrıca bu görmüş olduğunuz Elantra yazısını da bütün kapı eşiklerine uyguladık. Evet, gelelim aracın dışına. Görmüş olduğunuz e, siyahlar sonradan yapıldı. Videonun başında görmüş olduğunuz gibi bu e, marşpiyellerin de üstüne siyah şerit çekilerek, evet, Velox Sport. Bunun ayrıca e, videosunu ben çekeceğim.
Arka camı da bagajın üstünden itibaren bir bütünlük sağlaması için komple üç numara e, cam filmi yaptım. Evet, ön taraf bu şekilde ve ayrıca kendini yenileyen ve su kaydırma özelliği olan kaput koruma yapıldı. Diğer tarafı da bu şekilde siyah şeritle birlikte Elantra yazısı ve kapı eşiklerine de aynı şekilde Elantra yazısı çok yakıştı.